This is the future.
Ne? Ha, pompalı.
Evolution. This is the future.
Altta mı adam var, üstte mi?
Evolution.
Hadi bakalım. Let's go.
Oo, bir delikanlının biri bootcamp'e çağırdı. Erkek var.
Oo, kim o? Türk mü?
Bilmiyorum, gel gel bootcamp'e gel dedi.
<laughs> Abi o nasıl çağırmak? Gay gibi.
Bilmiyorum abi, öyle bir çağırdı ki ne?
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Baksana fazla bir adam da gitmiyor.
Burak abi hoşuna gitti bak diyorum.
Gel gel bootcamp'e gel.
Ben hemen anladım zaten.
Kapatıyorum bahisi. Bahis kapandı ha.
Nerede o yiğit?
Burak abinin bayağı bir hoşuna gitti ya baksana. Bayağı bir güldü adam.
Abi biz niye hep dışarı düşüyoruz?
Ben de anlamadım.
Mesela ben.
Ben girdim direkt.
Bir kere de silahın üstüne ben düşeyim ya.
Aga abi, Burak abi direktmen GG.
Olur mu? Ayıp.
Hangarda bir adam var. Yavuz'a destek. Geliyor aşağıdan.
Yavuz can var diyor.
Altta mı adam var, üstte mi?
Yukarıdan gelen. Can basıyorum Yavuz. Koru beni. Geliyor Yavuz, Yavuz, Yavuz karşıdan geldi.
Önümüzde adam var. Güzel abi. Güzel kaldım.
Dur dur. Karışmayın küçük enişte. Ne istiyorsun? 556 mı?
7.62.
Bende de yok ki fazla.
762 yok ki. Ne?
Öldü.
Ha pompalı. Al al, sorry.
Eyvallah.
Onda <laughs> ya Al o zaman şunu al gel Yavuz. Al. Artık bunlardan idare et Yavuz yani.
Arka.
Yok. Tükendik.
Dışarı çıktı Yavuz senin tarafında.
Solunda
Doğru.
Düşman görüldü.
Nasıl bir leş lan?
Neyi?
Bir tane leşim var.
kaldı.
Kafa yedi. Allah düşürdü. Aşağı indim, aşağı indim, aşağı indim. Gel. Koru bizi abi, sendeyiz. Adam geldi.
Nerede var biliyor musun?
Yavuz duvarın dibine gelebilirsin. Aynen. Abi İhsan abi fazla gösterme. Bak fazla gösterme ama koruma ateşi yap bir yandan. Tamam mı? O şekilde oyna.
Bir dakika, arkadan da bir adam geliyor. Bir saniye dur.
İhsan abi solunda adam var.
Solumda da adam var da o bot.
Aynen.
Sağımda adam var. Abi hanginiz? Neredesiniz?
Helal. Biri düştü yukarıda.
Abi burada sıkan bot değil bak. Bayılmadı değil mi o? Beceremedik değil mi onda? Bir adam daha gidiyor araba şeyin orada.
Düşman görüldü.
Karşı hangarda da adam vardı.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Oo.
Ben cam basıyorum. Helal.
Biz Yavuz'la gidiyoruz ama.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Yavuz canı az. Tamam. Biri geliyor lan. Bot geldi. Şurada bot var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
O bot nasıl geliyor bak bak.
Yavuz sakin. Yargı dağıtıyorsun. Hay bot gibi. Oy. Kesin öldüm ben Red Zone'da. Şans. Enişte tosun falan filan diyorlar da. Muhabbet ne?
Lan silah gelmedi elime. Allah belanı versin korktum ya.
Abi ya bota mı öldün? Bittin sen, bittin, bittin.
Ne botu lan?
Pusuyor adamlar.
Böyle botu ben ilk defa gördüm.
<laughs>
Yavuz soldan git de adamların üstüne çıkar.
Yavuz ben buradan bir tanesini
Oraya da pusmazsın ya. Vallahi oraya da pusmazsın ya.
Yavuz sol yap Yavuz. Yukarıda adamlar. Sola çık. Aynen o kayanın oradalar.
bomba deniyorlar.
Tam önünde de Yavuz.
Yavuz deneme. Hepsi öldü.
Düşman görüldü.
Evet. Sen abi yazık oldu 35'e ya. Bence ilerideki evlerde durun.
Adam var, adam var Yavuz.
Onlar gördün mü yılanı?
Kör oldum. Allah'ım. Ne yaptım az önce?
Bildiğiniz göz doktoru varsa.
Evet. Size bir göz doktoru yöneleceğim. Ben de gideceğim ama. Aha.
Düşman görüldü.
Önümüzde sağ. Ben ileri gireceğim. A3 4 kişiler.
O hepsi otun içinde.
Allah. Karşımda Yavuz. B tarafında. Şu an açıkta bekliyor. Bak bak, gördün adamı.
Düşman görüldü.
Full 6x AKM yapacağım.
Watch out!
Kayada adam herhalde. Son adama tava vurursan çok güzel bir video olabilir.
Vallahi tavam yok ki abi. Tava bulursam söz. Baksana tava yok. Yavuz tavan var mı?
Yok, onda da yok.
Tava yok.
Kesin yılandır zaten diğer adam.
Hala hiç adam yılan mı?
Bu saatten sonra.
Aha, SF öldü. Şansıma tüküreyim. Evet, bende 20 leş. Yavuz'da da 15, toplam 35 değil. Tabii ki de 3'te orada 8 leşlik bir Sanhok maçı çıktı. Bence mükemmeldi. Bence mükemmeldi. Bu da güzel bir video oldu. YouTube'a da içerik çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz değil mi? Hadi bakalım cansınız. Hadi bakalım yeni bir maç daha girelim mi acaba?